TÜRKİYE'NİN iklim değişikliğiyle mücadelede uzun dönem yol haritası belli oldu. Yol haritasını Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum açıkladı. Buna göre iki bin elli üç yılına kadar Türkiye ihtiyacı olan enerjinin yüzde seksenini karbonsuz kaynaklardan sağlayacak. on yılda elektrikli araç sayısı dört virgül iki milyona çıkacak.
Yenilenebilir enerji payını yüzde elliye, nükleer enerjinin payını ise yüzde otuza çıkarmayı planlıyoruz. Böylece ulusal çapta kullanacağımız enerjinin yaklaşık yüzde seksenini karbonsuz hale getireceğiz. iki bin otuz beş yılına kadar elektrikli araç sayısını dört nokta iki milyona ulaştıracak. Yerlilik oranımızı da yüzde yetmiş beşe çıkarmış olacağız.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği yirmi dokuzuncu Taraflar Konferansı'nda konuştu. Türkiye'nin uzun vadeli iklim değişikliği yol haritasının detaylarını anlattı. Sıfır atık prensibinin titizlikle uygulanacağını vurguladı.
Atıkların düzenli depolama sahalarına gönderilmesine bu manada son vereceğiz. Atıkta geri kazanım oranımızı inşallah yüzde yetmişe çıkaracağız.
Murat Kurum, şehirlerdeki su yönetiminin önemine dikkat çekti.
Şehirlerimizdeki su kayıp ve kaçaklarını azaltmak istiyoruz. Diğer bir hedefimiz de asbesti hiçbir borudan vatandaşımız su içmeyecek. Ve bu noktada da çok kısa bir süre içerisinde İlbank Genel Müdürlüğümüzle birlikte asbesti boruların değişimini sağlayacak. Yine kayıp kaçak oranlarını da minimuma indireceğiz.
Bakan Kurum, iklim kanununun bu yıl içinde yürürlüğe girmesinin planlandığını da belirtti.